Evet. Tarih 10. ayın 31'i 2022. Günlerden pazartesi. Saat 9'a 10 var. Annem ağıt.
Ne söyleyeyim size kızım, kara haber geldi bize. Sana diyorum alem bize, şu ökkeşen haber ile. Sana diyorum alem bize, şu kardeşine haber ile. Şu bahçenin yolun uzak, <clears throat> kimler kurmuş kuzum tuzak. <clears throat> Varın söyle hökkeşime, kara haber varmadı mı? <clears throat> Çağırsam kimse gelmiyor, halımdan kimse bilmiyor. Ne yaptı ya sana aslanım, sen gideli neler oldu. <clears throat> Ne yaptı ya sana aslanım, sen gideli neler oldu. <clears throat> Çağırsam kimse gelmiyor, <clears throat> kimse kimseyi bilmiyor. Sana diyorum sana aslanım, sen gideli neler oldu. <clears throat> Osman'ın yolun uzak,
Evet.
Varın da evini gezek. Kurban olayım sana aslanım, neden bıraktın gidiyorsun? Neye diyorsun sana aslanım, bizi bıraktın gidiyor. <clears throat> Uzak geldi senin yolun, seneler geldi geçmiyor. Kurban olayım şerif kızım, gelip hatırın sormuyor. Kurban olayım şerif kızım, gelip derdimden bilmiyor. Şu